Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle gördüğünüz gibi insan takipçilerimin profil fotoğraflarını çiziyorum ve buradakilerin bazılarını ünlüleri yapacağım. Mesela şurada çizmiştim. Ama en son çizmedim aslında ama adlarını yazmıştım. Şimdi onları çizeceğim. Ama şimdi işte biraz yapıyorum. Şimdi o kişileri bulmam lazım. Yani profiline bakmam lazımdı. Giriyorum. İnternete bağlı değilsiniz. Döverim. Şöyle fotoğraflarını arıyorum. Bunlar değildi. Bunlar çok. Dur, buradaydı. Yok, burada değil. Fotoğrafa bakıyorum. Heh, buradaydım. Şunu. My best Lisa. Aa, gözükmüyor. Şimdi bu benim takipçim aslında. Ve sınıf arkadaşım. Beni takip eder misin falan diyordu. Ben de onu abonelerimden bulamıyordum. Ondan sonra yorumlarda gördüm ve hemen abone oldum. Abone oldum. 19 abonesi oldu benim sayemde. My Best Lisa. Şimdi onu çizeceğiz. Bir de ona abone olmayı unutmayın. Aslında şöyle bir sınıf arkadaşımın gibi şey işte, sınıf arkadaşımın. Ama adını söylemeyeceğim. Şimdi onu çizeceğiz. Burada bir tane takipçim de çizdim. Jennie'yi çizmiştim. Bu ünlü olarak bir fotoğraf. Ama pek çizemediğim için başka bir tane çizeceğim. Şöyle bir de şimdi beraber burada My Best Lisa'yı çizmiştim. Şimdi size gösteriyorum. Ve short video atmadığım için böyle yapıyorum. Şimdi ona Lisa diyeceğim ama gerçek Lisa değil. Lisa bak, şimdi seni çizdim. Çünkü adını söyleyemem. Bakalım beğenecek mi? Okullar zaten kapandı. Onu göremeyeceğim. Şöyle fotoğrafımı çizmiştim böyle.
Gördüğünüz gibi böyle oldu. My best Lisa. La Lisa. İşte böyleydi. Bakalım Lisa bakalım bu resmimi beğenecek mi? O yüzden görüşürüz. Bay bay. Ve yorumlarda yazın. Yazın, sizin profilinizi çizeceğim. Ya da bir ünlüyü söyleyin, onu çizeceğim. Bay bay. Görüşürüz.